Selamlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber kısa süre önce çıkmış olan Prince of Persia The Lost Crown'a bakacağız. Hemen oyuna geçelim. İlk bakışımızı yapalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Evet, şu anda menüdeyim. Options'ı hemen bir göstereyim. Çok fazla bir options ayarları yok. Hani grafikleri hatta çok elle bile ayarlamıyoruz. Yani otomatik ayarları var sadece. Ultra'ya çektim. Sound bu şekilde. Umarım sesler düzgün geliyordur. Müziği böyle hareketli, böyle coşturucu müzik var. Gamepad'le oynuyorum. Microsoft'un Xbox'ın Gamepad'iyle oynuyorum. Hemen şöyle Start Game diyelim. Bakalım nasıl. Exploration Guided. Ne demek istiyor şimdi bu? Evet, biraz okudum, araştırdım. Diyor ki Exploration kısmında minimap var ama görevlerin yerleri, hangi kapı kilitli, açık bunları göstermiyor. Guided kısmında ise bunları görevin yerlerini, hangi kapıların kapalı olduğunu vesaire gösteriyor. Daha kolay bir navigasyon sağlıyor size bu. Yani şimdi kayıt aldığım için yani oradan oraya sürekli koş, aa burası kapalıymış, aa burada görev yokmuş, görev neredeymiş gibi şeylerle uğraşmak istemiyorum. O yüzden Guided kısmına gideceğim. En azından map'imiz ayağım elimizin altında olsun. Bakarız neredeyse. Şimdi zorluk kısmına geldi. Warrior Balance Combat diyor. Aa, güzel, tamam. Bizimki Warrior olacak büyük ihtimal. Hero ile <clears throat> biraz daha challenging experience, hani bir tık daha zor, hani çok zor değil, çok da normal değil ama bir ortası gibi olmuş. Warrior'dan başlayalım biz.
30 years had passed, decades without rain. The once fertile plains of Fars had become as barren as the Lut salt desert. A few arrow shots from Persepolis, the Kushans, bloodthirsty warriors from the east, were attacking Persia. Persian soldiers defended the land,
First askerler topraklarını savundu.
no matter the cost.
Ne pahasına olursa olsun. Ama pek de işe yaramış gibi gözükmüyor.
Ardashir resisted heroically, but his men fell one by one.
Ardashir yani kahramanca savunmuş ama yani bir bir ölmüşler.
Anahita summoned her remaining strength in battle.
For Yuvishka, the Kushan general, victory was certain.
Kötü gülüşü bu. Bak bunu nerede görseniz tanıyın. Kötü gülüşü bu.
Until history took a different turn.
Aha, geldik mi?
The Seven Immortals were the best warriors in the kingdom.
7 ölümsüz savaşçı.
One of them would become a legend.
Bir tanesi Legend. Ha, başlıyoruz mu? Okey. Çabuk önemli bir anda atıverdi.
Onward, immortals!
Ölümsüzler benimle.
Anahita!
Anahita'ya ne oldu?
Don't worry about me. I'll be fine. Save Persepolis.
Tam iyi olacaksın.
I trained you for this.
Persepolis'i kurtarırız, tamam.
I will go help my wounded warriors.
Tamam, sen de kendi başının çaresine bakacaksın, hadi gidelim.
Let's go, Sargon.
Şimdi tuşları bize öğretir diye tahmin ediyorum. Aşağı basınca eğiliyor. E jump. Tek zıplama var. Belki daha ileride geliştiriyoruzdur, bilmiyorum. Ha dur. Ha basık tutarsam hold, yani daha yükseğe zıplıyor. Güzel. Ha RT'ymiş, pardon. Şeye bastım.
Be on your guard! It's the Rashabar!
Gel. Hop hop hop. Oo, güzel şeyler güzel görünüyor. Animasyonlar güzel görünüyor. Hop böyle şey, nasıl desem, klas duruyor böyle. Oyun böyle 3 boyutluymuş gibi ama hani 2 boyutlu tabii. Bunlardan böyle zıplıyoruz. Tamam. Devam edelim.
None of you will leave here alive.
Parry. Aha güzel, tamam. Biraz önce yaptığım, yanlışlıkla yaptığım hareket parry'ymiş. Onu da yaparız. Lazım olursa. Hop hop hoppa. Şöyle ikisini birden hop. Uzaklaşmayın birbirinizden. Şimdilik sadece bıçak sallayarak ilerleyebiliyorum diyecektim. <laughs> Bir anda yedim dayağı.
Hey, who's having all the fun?
<laughs> Bütün eğlence benim abicim.
Menelaus cleared a path. Follow me, Sargon!
Menelaus yolu temizlemiş. Gidelim. Ha, basılı tutarsam kaymaya koşuyoruz.
Rain of fire! Keep running, Sargon!
We must eliminate those Kushan archers.
Leave it to me!
Archer'ları yok etmemiz gerekiyormuş. Nerede bir şey parlıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Neyse. Devam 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 devam. Hop. Ha, koşarken. Aa, bir dakika, çok güzel. Koşarken şeye bastığımda
How many did you get? I'll get out of your way, so you can catch up!
hoppa benimsin. Koşarken vurmaya bastığınızda adamı yere, havaya fırlatıyor. Güzel bir hareket. Hoşuma gitti. Şey nerede? Dodge nerede? Bir dodge hareketimiz var mı? Archer'ın ben mi yok edeyim? Okey, onu mu istiyorsun? Ah! Onu da öldürecektim lan, benim de o. Vay. Ne yaptın sen oraya? Duvarlardan hop. Öldü mü? Ölmemişti. Şimdi öldü mü? Bakmadım ki. Heh, baktım şimdi. Hop. Lan. Hop hop. Bu hareketler gelişecek diye tahmin ediyorum. Lan. Oğlum sallamayın lan şeyi, platformu. Öldün mü? Ananı korktum lan.
The Immortals! Don't let them get to General Uvishka!
Aldırtmayacağız Uruşka'yı. Merak etme. Gidiyoruz kurtarmaya hadi.
Watch out, Sargon!
Ne diyor? Vengeful counter. Sarı atakları böyle counterlarsak, parry yaparsak böyle bir counter hareket yapıyormuş. Okey.
Ama sarı hareketler daha riskli tabii. Hani onu yapmasına izin verirse. Sen nereden çıktın lan? Oğlum benim adamlarımı öldürüyorsunuz oğlum. Şaka mısınız?
Their general must not be far. Let me handle him.
General uzakta olamaz.
Take this.
Tamam ben hallederim diyor.
You might need it.
Ben hallederim dedim yani. Gidelim halledelim. Tamam sağlık. Bir tane kullanalım mı? Kullanalım hadi. Dolsun canımız. Acaba ne kadar dolduruyor? Ben bir tanesi dolduruyor diye düşündüm ama.
Vishka, you can't hide from me.
Hold. Ha, okey. Hop. Basıp tutarsak da şey. Güçlü atak. Vay, giriş güzel ha. Biraz çok apaçi durmuyor muyuz ya birazcık? Hani Pers apaçisi gibi. <laughs> Kendi askerini öldürdü lan manyak.
The Rashabar, was it? <clears throat> Your life ends here.
Not if yours ends first.
Ya he he konuşma çok hadi. Hadi çok konuşma. Hayatım burada sona erecek dedi. Bizimki de şey dedi. Yani, seninki öyle sana vermezse tabii ki falan. Oo bir dakika oğlum, atı var bunun. Ah vurdu be. Bir daha vurdu. Shit. Ha böyle zıplayarak. Atını döveceğim ilk önce seni. Hop. Ah onu vur. Ne yapıyorsun lan? Bir şey yapıyorsun sen. Ne diyor? Ha, yellow attack. Tamam. Hoppa. Ay surata ne çaktı tekmeyi be. İn aşağı oğlum attan. Ben atta mı dövüşüyorum? Hadi gel. Ananı sik. Atta kal. Atta kal. Atta kal. Hadi be. Şey yapamıyormuşuz. Sadece peri içinmiş o. Öleceğim. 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 Peri yapayım derken öleceğim.
Ha, yaptım periyi. Bir daha yaptım. Bir daha yaptım. Ha! El alışınca tamam, periye güzel, tamam. Hop artist. Immortal'ım oğlum ben. Sen neyin kafasını yaşıyorsun lan? Immortal ne demek olduğunu bilmiyorsun herhalde. Ölümsüzüm oğlum ben.
Death has come for you.
Ölüm senin için geldi. Kurtardık mı? Bu kadar mı yani?
The mighty Simurgh, protector of Persia, has long left.
Oyun bitti mi? <laughs>
But should our enemies try to take advantage of the situation, they will soon find that the kingdom's bravest warriors will be their undoing.
Ha, onlar şeyi aldı. Şehri aldılar. Biz şimdi tekrar geri almaya çalışacağız o zaman. Olay o. Ya bir açık daha erken geleydik de şehri savunaydık. Ne anladık o zaman biz bu işten?
30 years ago, the divine bird Simurgh graced my shoulder, thus showing his trust in me to guide our people.
Aa, Tomris Hatun.
Today, I, Tomyris, Queen of Persia, praise your valor and loyalty, immortals.
Tomyris. Perslerin kraliçesi.
Vahram, you and your forces have once again saved the kingdom.
Hassan, Prince of Persia.
Hasan. Hasan lan o bildiğin.
Step forward, Sargon.
Bizim Hasan. <laughs> Hasan.
Word of your deeds precedes you through the streets of Persepolis. Accept this royal sash as a token of our gratitude.
Yok lan, şehir hala bizdeymiş. Tomris hala başta baksana.
Sargon, the Rashabar, the black wind that destroys all in his path.
I didn't choose that name.
You need not worry.
Bu ismi ben seçmedim diyor.
I do not attach any importance to these superstitions. The winds also carry the seeds of... I am truly glad to meet you, Sargon.
Thank you, Prince Hassan.
Tamam, tanıştığıma memnun oldum falan filan. Yani çok da hikaye önemli değil aslında. Yani olay...
Let us drop the honorifics, and may we get to know each other in less formal circumstances.
As you wish.
<laughs> Adam keseceğiz işte abi yani. Çok da şey yapmaya gerek yok. Kraliyet atkılığı gibi bir şey diyebiliriz buna. Ne yapıyorsun şimdi? Muhabbet mi edeceğiz lan? Ne oğlum, ne gerek var ya?
Your name brings hope to Persia and is feared by the enemy.
Aa,
Maybe.
I didn't ask to be prince either.
ismi umut veriyormuş bilmem neymiş falan filan. Okey okey. Sen ne istiyorsun?
Vahram, we're somehow the only immortals left here.
Tamam.
The others are not all join them.
Hadi hadi güle güle hadi hadi. Buradan gideceğiz mi? Evet. Aa, seninle konuşalım mı? Sana ölüyordun sen az daha <laughs> biraz önce.
I'm proud of you, Sargon.
I defeated Uvishka, and we saved Persepolis.
Seninle gurur duyuyorum Sargon.
Ben diyor Uvişka'yı öldürdüm, yani yendim diyor ve biz Persepolis'i kurtardık diyor.
Did we? Thousands died on the battlefield.
Yüzlerce binlerce kişi öldü diyor. Ve şey yok diyor yani supply. Yani yakacak bir yiyecek falan bir şey kalmamış yani.
Persia is barely surviving. The Kushan will surely come back.
Persia neredeyse kurtuldu ama işte falan.
Would you call that a victory?
Buna sen diyor yani zafer mi diyorsun sen buna diyor. Amma karamsarsın be abi be. Amma karamsarsın. Hadi tamam sen. İçimi kararttın oyunun başında da. Kurtaracağız işte. Tamam çok konuşma.
And listen to
Aa. Tam gerçekçi olalım da yani zafer kazanmışız işte. Bırak birazcık şey yapalım yani. İzin verir misin bana?
Long live the House of Tamiri.
Neyin artistliğini yapıyorsun? Buradan gitmeyeceğim mi? Ha <laughs> tamam, buradan gitmeyecekmişiz oğlum. Ben de diyorum. Niye öyle kazak dikiliyor başımda diyorum. Hadi bakayım. Genelde hep oyunlarda bu tarafa doğru akarsınız ya. O yüzden yani. Mesela burada içeri giremiyoruz değil mi? Böyle bir şey yok. Aa çok güzel lan. Hop hop. Merhabalar. Merhabalar.
Prince Hassan may be my son.
Ne?
<laughs> Oh, That's nonsense.
Neden?
He took everything from his mom, that's all.
<laughs> Sana benzemiyor diyor. O benim oğlum olabilir dedi de.
<laughs>
<laughs> Hepsini, her şeyin annesinden al diyor. <laughs> Ondan diyor.
Orod, you are...
Who's type?
Ay Sargon tamam hadi.
The kid finally decided.
The hero of the day.
Günün kahramanı geldi.
The Queen's new protege.
So, you're mingling with our...
Or trading in your swords to become a satrap.
Laugh all you want. Who eliminated
Dalga geçiyor işte kısaca ya.
Don't encourage them, Sargon.
<laughs> Sargon bunları diyor yani cesaretlendirmiyor diyor.
It just means you've impressed them. Yeah, he's right.
If you want to talk more quietly, I won't be far.
Evet. Abla sen kimsin ya? Sizlerle konuşmayacağım ha.
So, will you still remember us now that you're famous?
<laughs> I'm trying to stay humble.
Ay ay tamam hadi.
Sounds like Anahita.
Çok geyik yapıyorlar şu anda. Hani ondan hiç çevirmiyorum bile, umursamadım.
One of our own eliminated.
Bayağı geyiğe bağladılar yani.
And you are the White Lion's pride.
You ragtag bunch of immortals.
And with Sargon's bravery, that's another one for the history. We made the city safe.
Tarih kitapları için başka bir hikaye falan işte.
This is cute, but can we go celebrate? Our usual haunt has food and drinks on the house.
I wouldn't miss it.
Vahram! Prince Hassan has been kidnapped.
Aa, Gassan kaçırılmış.
They must still be in the palace.
Take the lead, Sargon. You may be the last to have spoken to him.
Liderliği al Sargon. Hani önden git hani.
We must find Prince Hassan.
Biz gidiyoruz bakalım. Bizi gönderiyorlar önden. Biz bu grubun çaylağı mıyız lan?
Hadi gidelim.
Anahita's guards.
Anita'nın guardları. Oo, bayağı burada kan revan her şey. Hadi öl artık ya. Amma şey yaptın ha. Şu peri kısmını birazcık daha çözmem. Ah yazık. Aa, biraz önce konuştuk lan biz bununla. Tüh. İşte ne oldum demeyeceğim. Ne oldu lan? Bizimkine bir şeyler oldu bir dakika. What the... Gizli enerjisiymiş. Bu Atra enerjisi. Ha, ability kullanmak için diyor bu enerji gerekiyor. Tamam tamam anladım ya. Bize atak yaptıkça o enerji artacak. Vesaire vesaire işte. Ve en sonunda da o dolduğunda da bir özel yetenek kullanacak gibi düşünebilirsiniz. Left trigger art, tamam. Hop. Uuu, güzel. Bunu kullanabiliriz. Bayağı iyiymiş. Lan oğlum blok yapmıyorsun değil mi? Direkt şey yapıyorsun. Bak ya. Arkadaki vuruyor. Aa. Şu tekmeyle. Aha oğlum ona bayağı gidiyormuş lan. Hop. Vay kalkan da engelledi. Çabuk ölmüyorlar ha bu arada. Bitmeyeceğiniz mi artık? Ha? Oğlum dayadım seni kapıya kadar. Öl artık. Aa.
Ya şu karamsar hatun gelmeye değildi ya.
Anahita! What is this all about?
I wasn't planning on killing you, Sargon. Stay out of this.
Aa!
Move out of my way.
Aa, ihanet etti bize. Buymuş her şeyin arkasında olan. Vay. Ulan. Yaktım lan çıranı.
What the hell was that?
Bu da neyin nesi?
Ah, still a child.
Hala çocuk. Oğlum gitme işte, bir şey yaptı oraya. Allah Allah, bizimki de yani ergen ergen hareketler. Allah Allah, ne oldu ki?
I'll find you, Hassan.
Gassan seni bulacak. Allah. İşte bastın, gördün mü? Aldık başımıza belayı.
That sword swinging wasn't just for flair.
Hadi bakalım. Ufak bir mini boss gibi bir şey mi var şu anda? Aha, of, çok hızlı geldi vurdu lan, beklemiyordum onu. Ha, kırmızı ataklar da hoşlanmıyor. Aa, of, kırmızıydı. Hop. Özel yeteneğimizi kullandık. Kırmızı. Allah be. Kırmızıya yakalandım. Kırmızı bayağı vuruyormuş yalnız ha. Ah. Dojlayamadık. Gel gel. Hoppa. Yalnız o kırmızıyı yemeydik iyiydi. O kırmızı bayağı bir canımızı yaktı. Boşu boşuna pot kullandık.
Anahita, what is going on?
Anita neler oluyor Anita?
Sargon, who was it? I thought I recognized Anahita.
Niye böyle bir şey yaptı bu arada Anita ya?
Is she involved?
Yes, she is.
Bahram, gather your forces. You are to leave for Mount Qaf at once in search of Prince Ardashir and his soldiers are already on the way.
Tamam, Prens Gassam'ı arayacağız işte prensi.
We need all the help we can get.
We will not fail you, Your Majesty.
Tamam. Sizi utandırmayacağız.
Bring him back. Bring back my son.
Tam oğlunu getireceğim sana, hadi.
The old citadel.
Eskişehir.
Anahita took Prince Hassan beyond these gates.
Eskişehir derken öyle şey değil yani. <laughs>
I can't fathom why Anahita would do such a thing.
Bu kapıların ardında diyor Gassam diyor, oraya gideceğiz işte. Vesaire vesaire.
Sargon, you know her best.
Hadi.
What do you make of it?
Sargon en çok sen biliyorsun onu diyor.
It doesn't make sense. She has always been loyal.
Her zaman sadıktı diyor. Böyle yapmasının bir sebebi yoktu diyor.
She wants to seize power for herself.
Ha, bütün şeyin gücünü kendi istiyor olabilir.
Oh, what do you even mean?
Ne demek istiyorsun diyor.
The Simurgh may have disappeared, but the mighty god used to live on Mount Qaf, and perhaps still... It has always been the Simurgh who appoints future kings and queens. Anahita probably wishes to receive the Simurgh's blessing.
Yani Anita büyük ihtimal Simurg'un kutsamasını istiyor diyor. Hani onun güçlerini istiyor işte.
But why kidnap Prince Hassan?
Ama niye Gassam'ı kaçırdı diyor bu da.
She needs him.
Niye ihtiyacı var ki ona?
The gates to the Simurgh temple only open for members of the royal family.
Ha, Simurg Temple'ın tapınağının kapısı sadece bu hangi nasıl bir royal family, royal aileyle açılıyormuş.
She has lost her mind. She will never get the Simurgh's blessing like that.
Diyor aklını kaçırmış olması lazım. Simurg'un kutsamasını böyle alamaz diyor.
We can't be certain. After all, the Simurgh may be weakened.
Yani emin olamayız diyor. Belki diyor Simurg güçsüzleşmiştir diyor.
One thing's for sure. Prince Hassan is in danger. She will kill him once she has no need for him.
Evet ya, niye konuşuyoruz daha fazla? Gideceğiz, bulacağız, öldüreceğiz, alacağız.
Immortals, follow me.
Bu kadar basit.
Let's help Ardashir.
Yani ne yapacağının pek de önemi yok şu anda. Hadi. Aa, atımız mı var? Atla mı gideceğiz? Atla gitmeyeceğiz.
Wait for me here.
Herkes bıraktığına göre.
Don't worry. I won't be long.
Burada bekle diyor. Endişelenme, gelecekmişiz. Hadi bakalım. Gidelim. Evet. Lost in Mount Qaf. Kaf Dağı'nda kayıp. Şöyle bir şeye bakalım. Bir menüye bakalım. Menüde nelerimiz var? Quest'imizi gösteriyor burada. Right trigger'a bastığımızda side quest'ler varmış. Onları da yapabiliriz. Karakter var. Karakterde burada life, gear. Büyük ihtimal bu şeyler, silahlarımız falan değişecektir diye tahmin ediyorum. Bu gear kısmı falan filan varsa yeni silahlar takılacaktır. Ha, bu da Atra'nın işte güçlerimiz. Level 1'de bir tane bu biraz önce yaptığımız doldurup hani yaptığımız güç var. Tamam. Lore, oyunun hikayesi.
Lore itemları burada. Bunlar da quest item, yani görev eşyaları burada. Bunlar da zaten menü vesaire vesaire. Evet. Bence bu kadarlık yeter. Hani çok da uzatmanın bir anlamı yok. Oyun zaten bu minvalde ilerleyecek. Yeni güçler kazanacağız. Yeni silahlar kazanacağız. Onları geliştirip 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 işte oyunda ilerleyeceğiz. Yeni yeni hareketler öğreneceğiz büyük ihtimal. Oyunumuz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğen butonuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Bu beğenme muhabbetini <laughs> aslında videonun başında söylemek istiyorum ama yani videonun sonunda belki izlemeyenler vardır. Unutuyorlar beğenmeyi vesaire. Umarım beğenmeyi unutmazsınız. Bir de yorum atarsanız sevinirim. Son olarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol içerikler sizi bekliyor. Hoşça kalın.